Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar e, uzun bir zaman sonra tekrardan video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün e, yani tam video paylaşmayalı yedinci gün, yani bir, bir hafta tamam oluyor. Yani rank kasıyordum demiştim en sonundaki videoda, rank kası Fatih olunca videoyu paylaşacağım diye. Yani olamıyorum arkadaşlar, Fatih olamamamın da sebebi belki şu anda videoya e, baştan dikkat etmişsinizdir. Yanda oyunu başlatmaya vermiştim. beş dakika elli yedi saniyedir başlamıyor. Ee, yani bilmiyorum aranızdan rank kasan falan var mı P U B G Mobile'da? Burada rahat oluyor B Ş N'de birinci şahısta. Yani sadece silah gözü görünen kamerayla olan, yani birinci şahısta rank kasarak kolay oluyor Fatih olmak. E orada ben Fatih kasıyorum ve yani beş gün önce Fatih olmalıydım. Ama ve oyuna girmediği için çoğu zaman, yani bakın altı dakika yirmi altı saniyeye geldik, şu anda hala girmiyor. iki saattir bak, video çekmeden önce iki saattir giremiyorum, böyle her altı yedi dakikada bir durdurup tekrardan başlatmaya veriyorum. Arada kendisi duruyor. Neyse yani böyle yani arkadaşlar bakın kendisi durdu. Şimdi iptale bassam bile yani duracak o. Şimdi hemen bastım, bakın durdu. Her neyse arkadaşlar, bu hiç e, yani e, nasıl diyeyim, bu birinci şahısta arkadaşlar Fatih kasmak kolay. Bakın as olun Fatih hedefimde yirmi yedi puan kalmış. Sadece burada tek sıkıntı oyuna girmek biraz zor. Ama as olunca direkt Fatih atıyor. As bir, as ikinci, as üçüncü madalyayı alırsanız yani Fatih atıyor. Bu en eşliği de biraz zor ama tekli en kolay tekli. Yani kasabilirsiniz yani. Neyse yani böyle arkadaşlar. Ee, bunun yani göstermek için çekmiştim yani, o yüzden video gelmiyor, yani oyuna girmiyor, o yüzden Fatih olamıyorum. Neyse birkaç güne inşallah Fatih olacağım yani, öyle ya da böyle her gün bir iki oyuna girebiliyorum sabah saatlerinde. Bu akşam saati olduğu için artık girmiyor yani. Her neyse arkadaşlar yani böyle, yani bir de Fatih kasmak isteyenler de Fatih kasabilir yani, onu da söylemek için yani böyle birinci şahısta Lite'ı bırakıp P U B G Mobile'a geçenler. Neyse arkadaşlar yani böyle kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sizin bana verebileceğiniz en büyük destek olur. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.